Multipli mielomun tedavisi gerçekten karmaşık ve kapsamlı bir süreçtir. Hastalığın tedavisinde pek çok farklı yöntem vardır ve tedavi yöntemlerinde büyük ilerlemeler kaydedilmektedir. Bugün Robert Bosch Hematoloji ve Onkoloji Hastanesi'nden Dr. Giesen ile bunlar hakkında konuşuyoruz. Sayın Doktor Giesen, multiple miyelom tedavisinde dikkate alınan kriterler nelerdir? Bir önceki videoda hastalığın evrelendirilmesinden ve bunun tedavi üzerindeki etkisinden bahsetmiştik. Evet, bu aslında multiple miyelom ile ilgili basit bir nokta değildir. Çünkü daha önce teşhisi konulan önce hastalıktan tedavi gerektiren miyelomun teşhisine kadar geçen bir süreklilik söz konusudur doğrudan bir tedaviye başlanması gerektiğinin oldukça açık olduğu miyelom durumunda krap kriterleri dikkate alınır. Bu kriterler böbrek yetmezliği, kötü kan sayımı yani anemi, kalsiyum yüksekliği veya kemik tutulumudur. Bir de biyolojik hasarı gösteren silim kriterlerine bakılır silim kriterleri, kemik iliğinde %60'ın üzerinde klonal plazma hücre varlığı, serbest hafif zincir oranının yüzün üzerinde olması ve tüm vücut emarında birden fazla 5 mm veya daha büyük odaksal lezyon varlığının tespitini içerir. Böyle bir durumda çok acil olarak tedaviye başlanması gerekir. Sonrasında hastayla birlikte tedavi yöntemleri ve mevcut durum hakkında konuşuruz. Tedaviye başlandığında hastalar genelde öncelikle şu tanımlamayı duyar. Birinci basamak tedavi. Bu durumda neredeyse her hasta kendine şunu sorar. Birinci basamak ile kastedilen nedir? Birinci basamak uyguladığımız ilk tedavi anlamına gelir çünkü multiple miyelomun maalesef tam iyileşmeyi sağlayan bir tedavisi olmadığından önceki videolarımızda bahsetmiştik. Birinci basamak tedavi hastalığı baskılamak için uyguladığımız ilk tedavidir. Bu da hastalığı herhangi bir hasara neden olmadığı ve uzun yıllar boyunca barışçıl kaldığı ve sabit bir evrede tutmaya çalıştığımız anlamına gelir. Ancak bu hastalığın neredeyse tüm hastalarda bir noktada geri geldiğini ve ikinci kez tedavi etmemiz gerektiğini de biliyoruz. O zaman ikinci basamak tedaviden, üçüncü basamak tedaviden ve benzerlerinden bahsediyoruz. Mielom hastalarına sunabileceğimiz çok sayıda farklı ilaç çeşidi olduğu için aslında çok fazla sayıda tedavi uygulayabiliyoruz. Çünkü vakaların büyük çoğunluğunda hastanın henüz almadığı bir ilacı dolaptan çıkarıp ve bununla mielomu tekrar baskılamaya çalışıyoruz. Yani bu terim hastalığın seyrine göre farklı terapilerin verildiği anlamına mı geliyor? İşte tam da bu yüzden konunun özeti bence ilk satırda yer alıyor. Genç hastalarda ilk basamak tedavi uygulanır. Gençten kastedilen biyolojik olarak 70 ila 75 yaş arasında olan hastalardır. 75 bu genç <laughs> mi demek? <gülüyor> <Okay>. <gülüyor> Birinci basamak tedavi aslında indüksiyon tedavisi olarak da adlandırılır. Bu tedavi, multiple myelomu ilk olarak güçlü bir şekilde baskılamak istediğimiz ve farklı etken maddelerden oluşan tedavileri kapsayan birkaç bileşeni içerir. Terapi, poliklinikte veya gündüz kliniğinde gerçekleşir. Yani hasta evindedir, sadece terapi için kliniğe gelir. Birkaç ay süren bu başlangıç aşamasından sonra hastanın kendi kökücü hücreleri toplanır ve ardından yüksek doz kemoterapi ile yatarak tedavi uygulanır. Daha sonra hastanın kendi kök hücreleri, otolog kök hücre nakli olarak adlandırılan bir yöntemle tekrar hastaya nakledilir. Bu işlem yüksek risk taşıyan hastalarda ikinci kez tekrarlanabilmektedir. Bunun ardından hastanın evde aldığı tabletlerden oluşan idame tedavisine geçilir. Bu süre zarfında hasta günlük durum hayatına durum dönüşüm, dönebilir şey ve çalışmaya devam edebilir. Tüm bunlar birçok farklı bileşenden oluşan birinci basamak, in tedavi in tedavi in in birinci basamak tedavi olarak birleştirilir. Dann, äh, Anladığım kadarıyla bu su. yüksek doz tedavi, um, hastanın durumuna az, bağlı ya, olarak her zaman size. uygulanamayacak bir tedavidir. Bu hastanın, hastanın sağlık i, durumuna i, bağlı i, olarak değişir. Evet doğru. Birinci basamak tedavinin en yoğun kısmı olan yüksek doz tedaviyi yalnızca buna uygun ve biyolojik olarak yeterince genç hastalara öneriyoruz. Yani hastanın takvim yaşına değil, biyolojik yaşına bakıyoruz. Yaşlı hastalarda tedavinin riskleri ve yan etkileri faydalarından daha ağır basmaktadır. Bu nedenle yüksek doz tedaviyi içermeyen bir ilk basamak tedavi seçilir. Bu, günümüzde çok iyi bir şekilde önerilebilmektedir. Çünkü yüksek doz tedavinin bu yoğun kısmını içermeyen son derece iyi ve çok başarılı tedavi türlerimiz var. Hastalarla konuştuğumda genellikle kendilerinin de bu yüksek doz tedaviler konusunda çok endişeli olduklarını ve korkuları olduğunu duyuyorum. Merak ettiğim bir şey var. Buna gerçekten hastayla birlikte mi karar veriliyor yoksa doktorlar öncelikle kendileri mi karar veriyor? Neyse ki kararlar dedi. kolektif Öyle olarak şey, alınıyor ve 50 artık 50, 50 yıl önce olduğu gibi doktor hastanın hangi ilacı şey. yutması gerektiğini dikte etmiyor. Yüksek doz tedaviden korkmanıza gerek yok ancak hastanın da kararına saygı duymalısınız. Çünkü bu potansiyel olarak çok ciddi yan etkilerinde eşlik edebileceği yoğun bir tedavidir. Ancak sahip olduğumuz mevcut destekleyici önlemlerle bu süreç kolayca atlatılabilir. Bu süreç birkaç haftalık öngörülebilir bir dönemdir ve sonra bunu geride bırakırsınız. Ancak bu yine de yoğun bir tedavidir. Bu tedaviyi sadece bunu isteyen bir hastayla yapmalısınız. Bir hastayı bunu yapmaya ikna etmenin kimseye bir faydası yoktur. Ayrıca çalışma verilerine dayanarak yüksek doz tedavinin hastalıkta bir kötüleşme olmaksızın yaşam süresini uzattığını da söylemeliyiz. Bu hastalık geri gelene ve tekrar yoğun bir şekilde tedavi edilmesi gerekene kadar dinlenebileceğiniz sürenin önemli ölçüde uzun olduğu anlamına gelir. Yüksek doz olmayan tedaviye kıyasla 2 yıl gibi bir süre büyük bir farktır. Bununla birlikte genel yaşam süresi açısından sağladığı avantaj henüz ikna edici bir düzeyde değildir. Bu nedenle bazı hastalar "Ben bu tedaviyi istemiyorum. Benim için çok fazla yan etkisi var ve bunu reddediyorum." diyebilmektedir. Çünkü bu yoğun tedavinin yaşam süresini uzattığına dair ikna edici veriler olmadığını söylemektedirler. Ancak tıbbi açıdan bakıldığında biz bunu her zaman öncelikle uygun hastalar için öneriyoruz. Bu tedaviyle sağlanan ve huzurlu olduğunuz süre gerçekten çok uzun bir zaman. Eğer yüksek dozda bir tedavi istemiyorsanız veya buna uygun değilseniz, örneğin zaten 85 yaşında olduğunuz için önerilecek alternatif daha az yan etkisi olan ve ayakta tedaviyi içeren ve daha uzun süreli olan bir tedavidir. Hmm tedavi yanıt verdiği sürece hastalığı 5, 6, 7 yıl boyunca tedavi edersiniz. Bu da şu anlama geliyor, işime normal bir şekilde dönmek istiyorum. Haftada bir antikor tedavisi almak için onkoloğa gitmek istemiyorum. Zamanlama açısından yüksek doz tedavi çok daha uygundur çünkü bir yılın dörtte üçünden sonra tedaviyi tamamlamış olursunuz. Bir diğer sorum ise şu, artık otolog kök hücre nakli yapabileceğinizi söylediniz. Yani kendi hücrelerim toplanıyor, geçici olarak bir yerde saklanıyor ve daha sonra onları tekrar geri alıyorum. Aynen öyle. Dürüst olmak gerekirse, bu bana hiç de mantıklı gelmiyor. Yani bunlar aslında bozuk hücreler değil midir? Bunlarla nasıl kök hücre nakli yapabilirim? Kişinin kendi kök hücre nakli yabancı bir kök hücre nakliyle hiçbir şekilde karşılaştırılamaz. Otolog kök hücre nakli bu yüksek doz kemoterapiden kurtulmak için bir nevi bir koltuk değneği, bir yardımcıdır. Başka bir deyişle otolog kök hücre nakli tedavisi yüksek doz kemoterapi ile mümkündür. Ancak bu tedavi o kadar yoğundur ki kemik iliği ve kan oluşum mekanizması ancak aylar sonra iyileşebilir ve bu süreçte ciddi enfeksiyonlardan ölme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. İşte bu yüzden otolog kök hücre nakli için yüksek doz kemoterapiden zarar görecek kemik iliğini önceden alıyoruz. Bu daha sonra basitçe şok dondurma, derin dondurma işlemine tabi tutuluyor ve ardından yüksek doz kemoterapiden sonra hasar görmemiş kemik iliğini tekrar hastaya geri Veriyorum. yaklaşık 10 gün sonra kemik iliği hastanın taburcu edilebilmesi için tekrar yeterli kan üretmiş oluyor. Ama şimdi topladığım bu kemik iliğinin sağlıklı olup olmadığını nasıl bilebilirim? Evet, bu toplanan hücrelerin içinde miyelom hücreleri de olabilir. Bir zamanlar denenen ancak daha sonra vazgeçilen arındırma yöntemi diye bir şey söz konusu değildir. Hücreler özellikle atardamardan seçici olarak toplanır ve mümkünse bu kök hücre katmanına sahip olmasına dikkat edilir. Ancak toplanan bu hücrelerde miyelom hücreleri de olabilir. Bu yöntemle hastayı tedavi etmediğimi biliyorum. Ancak bu sadece miyelomu baskılamak için kullan. Bir tedavidir ve toplanan kök hücrelerde kalabilecek olası bireysel miyelom hücreleri riski bir şekilde kabul edilmektedir. Şimdi kemoterapilere, yani stostatik ilaçlara dayanan tedavilerden bahsettik. Ancak evet. şimdi multipil miyelom için birçok yeni etken madde var. Evet, bu doğru. Multiple myelomda aslında konvansiyonel sitostatikleri, yani klasik kemoterapi olarak anlaşılan şeyin neredeyse terk ettik. Özellikle bu yüksek doz kemoterapi için kullanılıyor. Her vakada farklı preparatlarında bulunduğu üç çok önemli madde sınıfı vardır. Neyse ki bu, multiple myelom vakasında gerçekten tüm yelpazeden yararlanabileceğimiz anlamına geliyor. İmmünomodülatörler grubumuz var. Bu grup tipik olarak imit ile biter. Nihai olarak toksik olan yani miyelom hücresinin kendisi için toksik olan ancak aynı zamanda savunma sistemi ile birlikte çalışan çeşitli tablet tedavileri vardır. Bir de proteazom inhibitörleri vardır ki bunların hepsinin sonu MIP ile biter. Ayrıca infüzyon, tablet veya abdominal enjeksiyon olarak verilen farklı madde sınıfları da vardır. Bunlar hücrelerin protein metabolizması üzerinde etkilidir. Ve bu, tabii ki, multiple myelomun aşil topuğu olarak nitelendirilir. Üçüncü olarak, diğer kanser tedavilerinde olduğu gibi monoklonal antikorlar grubu vardır. Vücudun doğal olarak ürettiği ve daha sonra bakterilere, virüslere karşı yönlendirilen antikorlardan daha önce bahsetmiştik. Kanser tedavisinde kullanılan monoklonal antikorlar yapay olarak üretilir, genetik olarak değiştirilir. Bunlar bakterileri tanımazlar, ancak miyelom hücreleri üzerindeki yüzey proteinlerini tanırlar ve savunma sisteminin devreye girmesine, miyelom hücrelerini tanımasına ve onları öldürmesine yol açarlar. Genel olarak birkaç madde sınıfını bir araya getirmenin daha az madde sınıfı bir araya getirmekten her zaman daha iyi olduğunu biliyoruz. Bu tüm çalışmalarda böyledir. Örneğin üç maddeden oluşan bir kombinasyonunuz varsa, bu genellikle iki maddeden oluşan bir kombinasyondan daha iyidir. Bununla kanser hücrelerine farklı yaklaşımlarla saldırıldığını hayal edebilirsiniz. Bu da dirençli hale gelmelerini daha da zorlaştırır. İyi olan şey, bu tedavilerin neredeyse tamamının ayakta, yani onkoloğun muayenehanesinde veya gündüz kliniğinde gerçekleştirilebilir. Bilmesidir. Bu, hastaların evde oldukları ve sadece bireysel terapi günleri için kliniğe veya onkoloğa geldikleri anlamına gelir. Bunlar haftanın her günü değil, birkaç hafta ara ile haftada bir veya iki gün olabilir. <laughs> Bu tedavi süresince yaşam <laughs> kalitesi <laughs> nispeten daha iyi oluyor, <laughs> öyle değil mi? Bu konuyla giderek daha fazla ilgileniyoruz çünkü Multiple Myeloma şu an için kesin tedavisi olmayan bir hastalıktır. Bu hastalık hayatınızın geri kalanında size eşlik edecektir. Bu da yaşam kalitesinin daha da önemli olduğu anlamına gelir. Çünkü yarım yıl dayanacağız, maksimum yan etkiyi kabul edeceğiz ve sonra her şey bitecek diyemezsiniz. Aksine, bunlar uzun vadede de verilen birçok tedavidir. Bu nedenle yaşam kalitesi elbette daha da önemli olduğu söylenebilir. İdeal olan hastaların günlük yaşamlarına normal bir şekilde devam edebilmeleridir. Bununla birlikte klasik kemoterapötik ajanlar olmayan bu yeni maddelerin açık bir şekilde ele alınması gereken ve hastaların yaşamlarına iyi uyum sağlayan, tolere edilebilirlik açısından da onlar için uygun olan maddeleri bulmanız gereken yan etkileri de vardır. Çünkü her hastada ortaya çıkabilecek yan etkiler gelişmez. Başlıca yan etkiler enfeksiyon riskidir. Bu zaten miyel hastaları evet. için aşilin evet. topuğudur evet. çünkü miyelomun kendisi sizi enfeksiyonlara karşı hassas hale getirir. Tedaviler bunu daha da kötüleştiriyor. Klasik kemoterapötik ajanlardan bildiğimiz saç dökülmesi gibi kemoterapinin klasik yan etkileri tipik olarak hiç yaşanmaz. Ancak belirli şeyler, örneğin sinir hasarı, karıncalanma hissi, uyuşukluk bunlar meydana gelebilir veya belirli virüs reaktivasyonları olabilir. Zona, belirli tedavilerle daha sık ortaya çıkabilir ya da tromboz eğilimi gösterebilirsiniz. Aşı olmanın bir yardımı olur mu? Aşılama da çok önemlidir ve özellikle miyelom hastaları için şiddetle tavsiye edilir. Tedaviler için kullanılan uzun bir ilaç listesi olduğunu görmüştüm. Bu da demek oluyor ki, eğer şimdi bunlardan birini tolere edemiyorsam, başka bir tanesini seçebilirim. Prensip olarak aralarından seçim yapabileceğiniz farklı ilaçlar var. Bu yüzden bir sonraki adımda ne alacağınız her zaman çok önemli bir karardır. Bir yandan elbette bir şekilde onaya bağlıyız. Örneğin her ilaç ilk basamak için onaylanmış değildir. Bazıları sadece hastalık geri geldiğinde onaylanır. Yan etki profili farklıdır. Bazıları örneğin kalp hastasıysanız kötüdür. O zaman kalp rahatsızlığı olan bir hastaya bu ilacı vermezsiniz. Sonra ilaçların uygulama yolları farklıdır. Bazılarını damar yoluyla, bazıları karın bölgesine enjeksiyon şeklinde uygulanarak verilir. Tablet olarak alınanlar da vardır. Eğer birisi tam zamanlı çalışıyorsa ve her hafta onkoloğa gidemem diyorsa, tablet tedavisi onun için daha uygun olabilirken, diğer hastalar her şeyin on elinde olmasını ve bunu kendilerinin düşünmek zorunda kalmamasını tercih ederler. Evet, tabii ki bu noktada tedavinin etkinliği çok önemlidir. Hastanın hangi madde sınıfına iyi yanıt verdiğine ya da vermediğine bakmak önemlidir. Çünkü bu, sonrasında tedaviye nasıl devam edeceğimizi belirlemek için önemlidir. Bu nispeten normal bir hayat sürebileceğim anlamına mı geliyor? Yani, yani tamamen geri çekilmek, bu kişiler bu arası bu temaslardan bu kaçınmak bu ve yememe izin verilmeyen şeyler ya da ne yaptığım konusunda aşırı derecede endişelenmek zorunda değilim mi demektir. Hastaların mümkün olduğunca normal bir yaşam sürmelerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte bir mielom hastasının hiçbir sınırlaması olmadığını söylemek yanlış olur. Enfeksiyon riski göz önünde bulundurulması gereken bir şeydir. Yine de hastalar kendilerini eve kapatmamalı, elbette normal sosyal ilişkilerini sürdürmelidir. Bununla birlikte kişinin savunmasının özellikle zayıfladığı aşamalarda bu zamanda büyük insan kalabalıklarına girmemek kesinlikle mantıklıdır. <laughs> Örneğin kök hücre naklinden yeni çıkmış biri için bu önemlidir. Aşılarınızı düzenli olarak yaptırmalısınız. Örneğin grip aşısı oldukça önemlidir. Zona hastalığından bahsettiniz, COVID aşısı, yani kendinizi enfeksiyonlara karşı koruyabileceğiniz her şey elbette çok önemli. Ayrıca hastaların enfeksiyonlara karşı aldığı bazı koruyucu ilaçlar da vardır ve kemik sağlığı da çok önemlidir. Çünkü tüm miyelom hastalarında değil ama bazı miyelom hastalarında ilgili kemik delikleri vardır. Böylece kemik artık eskisi kadar stabil değildir. Örneğin bu kişi profesyonel bir futbolcu olsaydı bu artık tavsiye edilmezdi. Bu nedenle kesinlikle kısıtlamalar vardır ve hatta kayak gibi belirli sporlar kritik olabilir. Kemikleri tamamen uygun görünen mielom hastaları vardır. Yani karşımda hangi hasta var, ona günlük hayatta ne öneririm, ne önermem gerçekten son derece farklılaşmaktadır. Hat viel über knochen um, Kemikler hakkında um, da çok konuştuk. So Kemiklerde delikler varsa, bir varsa aslında bir şekilde onları güçlendirebiliyorsunuz. En de mit Bugünlerde bazen, de o, bir <laughs> kemik güçlendirici bir maddelerin bir içine <laughs> ne konuluyor <laughs> bilmiyorum. Kemikler multiple myelomda gerçekten çok önemli bir organdır. Dengesiz olabilirler ve hastalarda ağrıya neden olabilir. Neyse ki kemikleri desteklemek için yapabileceğimiz birkaç şey var. Her şeyden önce, genellikle hiperkalsemi, yani çok fazla kalsiyum yoksa hastalara kalsiyum takviyesi verilir, hastaları da kemik erimesi olduğunda kalsiyum ve D vitamini almaları önerilir. Bir de ilk filmimizde bahsettiğimiz bu o osteoklastları yani kemikleri yok eden hücre oluşumunu engelleyen ve kemiğin daha büyük ölçüde yeniden inşa edilmesine yol açan bifosfonatlar olarak adlandırılan özel kemik yapıcı enjeksiyonlar vardır. Bifosfonat ve miyelom hastaları, bifosfonat almayanlara göre daha uzun yaşamaktadır. Bu, genellikle ayda bir kez verilen çok önemli bir tedavidir. Bu bir fosfonatların çene kemiği de tahriş olmuşsa çene kemiğine zarar verebileceğini bilmek önemlidir. Hastaların bir fosfonat almaya başlamadan önce diş çekimi kanal tedavisi gibi herhangi bir şey yapılması gerekip gerekmediğini görmek için diş hekimine gitmelerini her zaman tavsiye ederiz. Ancak her şey onarıldığında bir fosfonatlara başlarız çünkü bir da ideal olarak ömür boyu süren bir tedavidir. Elbette bir noktada başka bir dişin çekilmesi gerekebilir. Diş hekiminin bir fosfonat aldığınızı bilmesi çok önemlidir ve ideal olarak bir fosfonatlara diş prosedüründen bir ay önce ve üç ay sonra ara vermeniz gerekir. Diş hekimi bir antibiyotik reçete etmelidir. Ancak bu sadece kanal tedavisi veya diş çekimi gibi çeneye yakın prosedürler için geçerlidir. Diş taşı temizliği gibi tedaviler bunun için önemli değildir. Ancak gerçekten çenenin delinmesi gibi müdahaleler için bunları yapmanız gerekir. Çünkü bu durum çene osteonekrozuna yani kemiğin çökmesine yol açabilir. Osteonekroz Çene kemiği ölür mü? Kesinlikle bunu gerçekten istemezsiniz. O zaman çenede dejenerasyon belirtileri ortaya çıkar. Bu yüzden gerçekten dikkatli olmalısınız. Ancak diş hekimiyle görüşerek riski gerçekten yönetebilirsiniz. Belirli bir bölgede bir sorunum varsa kemiğin stabilitesini tehlikeye atan veya ağrılı olan büyük bir osteoliz o zaman lokal olarak ışınlayabilirim. Bu da genellikle görüntüleri radyoterapiste şu soruyla sunduğumuz anlamına gelir. Lokal olarak ışınlayabilir miyim ve ağrıyı ortadan kaldırabilir miyim ve aynı zamanda tekrar stabiliteyi sağlayabilir miyim? Omurga bölgesinde kif plasti yani omurga kırıkları olasılığı vardır. Örneğin bir kemik deliği kemik tozu ile doldurulur. Ortopedik cerrahın cerrahi önlemleri de vardır. Eğer bir kemik kırılırsa buna göre tedavi edilir. Bunların hepsi onkolog tarafından organize ediliyor. Onkolog bunu görüyor ve sonra şöyle diyor: "Lütfen ortopediste gidin ve şunu şunu yaptırın." İpleri elinde tutan genel olarak onkologdur. İşte tam da bu tür sorular için disiplinler arası tümör kurullarımız vardır. Yani cerrahlar, radyoterapistler, onkologlar ve radyologlar hepsi bir masada oturup görüntülere birlikte bakarlar. Onkolog hastanın mevcut şikayetlerinden bahseder ve birlikte bir tedavi planı oluşturulur. Peki terapinin istenen hedefe ulaşıp ulaşmadığını nasıl anlarsınız? Evet, bu bizi multiple Myeloma'nın oluşturduğu ve kanda ölçebildiğimiz proteinler hakkında konuştuğumuz teşhis kısmına geri getiriyor. Çünkü bu, tedavi sırasında hastanın tedaviye yanıt verip vermediğini görmek için çok yararlı bir parametredir. Çünkü tipik olarak, hasta tedaviye iyi yanıt verirse protein azalır. İdeal olarak, bu patolojik, bu monoklonal protein, ne kanda ne de idrarda artık ölçülemeyecek kadar azalır. Bir sonraki adımda, kemik iliğine tekrar bakabilir ve orada hala artmış plazma hücreleri tespit edip edemeyeceğinizi görebilirsiniz. İdeal olan, tedaviden sonra bu tam remisyon durumuna ulaşmanız ve bu durumu korumanızdır. Ancak şunu da söylemek gerekir ki vakaların büyük çoğunluğunda mielom geri gelir ve bu da bu protein değerlerinden anlaşılabilir. Bu da mielom hastalarının kural olarak her üç ayda bir bu değerleri tespit ettirmeleri gerektiği anlamına gelir ve düşük bir seviyeden tekrar yükselmeye başladıklarını gördüğünüzde o zaman sorun olmadığını bilirsiniz. Hastalığın tekrar aktif hale geldiğini biliyorsunuz ve tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Tedaviye hemen başlamalı mıyız yoksa sadece bir şeylerin tekrar olduğuna dair ilk belirtileri mi görmeliyiz? Biraz daha gözlemleyebilir miyiz? Belki kemikte bir şey olup olmadığını görmek için başka bir görüntüleme yaparız. Tabii ki kan sayımına ve böbreklere bakarız. Ve eğer organlara zaten bir şey olduğunu, hasar riski olduğunu ya da protein değerlerinin gerçekten hızlı bir şekilde yükseldiğini görürsek, o zaman Hastayla yeni bir tedaviye başlamamız gerektiğini konuşuruz. Sonra daha önce ne aldığına bakarsınız. Belki de artık etkisini yitirmiş bir tedavi alıyor olabilir mi? Mielomu tekrar baskılamak için tedaviyi değiştirmenin en iyi yolu nedir? Bunu da yine bu protein değerlerine dayanarak ölçüyorum. Und das möchte ich jetzt noch mal verstehen. Um, ist denn, ein, hiç var mıdır? Frei. Gibt es Phasen, so wo einfach gar keine Therapie Yoksa Grundlast an Therapie? Bu da kişiden kişiye değişmektedir. Çalışmalara bakarsanız, tüm çalışmaların aşağı yukarı uzun süreli tedavi olarak tasarlandığını ve miyelom üzerinde neredeyse her zaman çalışmanın ve onu dinlendirmemenin özellikle iyi olduğunun varsayıldığını görürsünüz. Bununla birlikte, özellikle yaşam boyu süren bir hastalık olduğu için, çoğu zaman hastanın artık ara vermek istiyorum dediği bir noktaya gelinir. İyi bir remisyon elde edilmişse, bireysel vakalarda gözlem altında ara vermenin ve değerleri kontrol etmenin kesinlikle uygun olduğu da tartışılabilir. U genellikle uzun bir süre boyunca işe yarar. Hastaların doktorlarıyla konuşmalarının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Duygusal, fiziksel veya hissi bir zorlanma olduğunda ve artık dayanamayacağınızı hissettiğinizde bu her zaman en önemli noktadır. Lütfen bunu kendinizle de değil, onkoloğunuzla tartışın. Çünkü bence belirli bir süre için neler yapabileceğiniz veya neleri bırakabileceğiniz konusunda her zaman farklılıklar vardır. Kesinlikle doğru. Bir doktor olarak insan her zaman terapi yapma eğilimindedir. Ancak terapinin kendi başına bir amaç olmadığını, terapinin amacının hastanın iyi olması, hayatını dolu dolu yaşamaya geri dönmesi olduğunu da söylemelisiniz. Eğer terapi bazı noktalarda engel teşkil ediyorsa, o zaman ortak bir karar verip Şöyle demelisiniz, biraz ara verelim ve biraz dinlenelim. Eğer değerler açısından bunu haklı çıkarabiliyorsanız, şu ana kadar her şey yolundaysa bunun genellikle oldukça uzun bir süre boyunca işe yaradığını söylemek gerekir. Şimdi hastalığın belli bir noktada geri geldiğini söyledik. Bu da ikinci basamak tedavinin ve belki de üçüncü basamak tedavinin takip edeceği anlamına geliyor. O halde bu tedaviler, diğer ilaçların kullanılması dışında temelde birinci basamak tedaviyle oldukça benzer midir yoksa farklılıklar var mıdır? Kesinlikle birbirlerinden farklı olabilirler. Şu üç ana madde grubuna sahibiz antikorlar, proteozom inhibitörleri, immunomodülatörler. Bunlar daha sonra farklı farklı şekillerde bir araya getirilebilir. İlk basamak tedavide yer alan ancak örneğin kişi bundan büyük fayda görmüşse nüksetme durumunda da tekrarlanabilen yüksek doz tedavimiz var. <laughs> Tabii ki artık ufukta tamamen yeni etken maddeler de var. Ya da hali hazırda onay aşamasında olan karte hücreleri veya bir spesifik antikorlarla yapılan tedavi yöntemleri var. Bunlar tamamen farklı bir yaklaşıma ve aynı zamanda çok etkileyici yanıt oranlarına sahiptir. Nihayetinde bu tedavilerin hep bağışıklık sisteminin kanser hücrelerini tanıması yoluyla işe yaramaktadır. Yani burada da yeni bir yaklaşım söz konusu. Karte hücreleri söz konusu olduğunda ya hastanın belirli savunma hücreleri olan kendi T hücreleri alınır ve miyelomu tanımaları ve geri vermeleri için genetik olarak yeniden programlanır ya da bu arada bizim de uygulayabileceğimiz bir spesifik antikorlar şeklinde kullanılır. Yine yapay olarak genetik mühendisliği ile üretilmiş iki yöne dönen bir spesifik bir eksi iki antikorları vardır. Bir yönde miyelom hücresine ve antikorun arkasında savunma hücresinin tanıdığı ve tabiri caizse başka bir Y parçası vardır. Savunma hücrelerini miyelom hücrelerine zorla bağlayan, savunma hücrelerini aktive eden ve ardından miyelom hücrelerinin öldürülmesine yol açan bir madde. Bunlar da gerçekten oldukça etkileyici terapi sonuçları ve daha yeni elimize geçen ve kesinlikle tamamen yeni olasılıkların önünü açan maddeler. Gerçekten harika bir zaman yani, diliminde yaşadığımıza inanıyorum. Ve çok yeni terapi geliştiriliyor. Aslında. İnsan gerçekten de her şeyin nasıl işlediğinin ayrıntılı olarak anlaşıldığı ve artık bu mekanizmalara, kanser hücresinin nasıl geliştiğine ve nasıl çoğaldığına gerçekten müdahale edilebileceği izlenimine sahip. Bu anlamda sadece bir terapist olarak değil, bir araştırmacı olarak da araştırmalarda aktif olduğunuz için size çok teşekkür ederim. Multipli miyelomu tamamen tedavi edebileceğimiz zamanları dört gözle bekliyoruz. Evet, bu gerçekten heyecan verici bir dönem ve pek çok yeni gelişmeler oluyor. Bu da sizi gerçekten iyimser yapıyor. Sayın Doktor Giesen, multipli mielom hastalığının teşhisi ve tedavisi hakkında verdiğiniz tüm bilgiler için çok teşekkür ederim. Ah ya. Bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Video içeriklerini sürekli geliştirmek istiyoruz. İçerikle ilgili özel sorularınız ve konu önerileriniz için, yorum kısmından veya e-posta yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup yeni bölümlerden anında haberdar olun.